İyi akşamlar sevgili seyirciler. Bir Kanal D ana haber bülteninde daha yine sizlerle birlikteyiz. Ya nerede birlikte olacaktık ki zaten? Benimki de laf. Evet sevgili seyircilere bugün hiç haber sunasım yok. Ama ne yaparsın ki ekmek parası. Evet sevgili seyirciler, bugün ilk haberimiz bir adamın dramı. Bu adam yeni YTL'nin basılmasından sonra başına gelenleri muhabirimiz İbrahim'e anlatacak. Evet İbrahim, söz sende.
Evet Birand, şu anda söz bende ama maalesef sözün bittiği yerdeyiz.
Ne yapacağız? Sözün bittiği yerdeyiz diye haberlerimi keseceğiz. Angut.
Lafın gelişiydi Birand. Şu anda yanımda yeni basılan 200'lük banknotları protesto eden bir vatandaşımız var. İsmi Davut Metin. Alıyor götürüyor beni Birand. Alıyor götürüyor.
Habere geçelim.
Affedersin Birand. Evet arkadaşım, neden protesto ediyorsun? Neden gitar elinde? Aşk her şeyi affeder mi? Dersin zamanla geçer mi?
İstediğim sorudan başlayabilir miyim?
Evet, başlayabiliriz.
Şimdi efendim benim cebime nereden girdiyse bir 200 YTL girmiş. Başka da para yok. İşten çıktım eve gideceğim. Otobüs bileti alacağım. Biletçi dedi ki yok. Bozamam. Bakkala gittim ekmek alacağım. Yok bozamam. Ona gittim bozamam. Buna gittim bozamam. Ben bu 200 lirayı ne yapacağım? Ne yapacağım ben bununla ya? Kimse bozmuyor. Sokaklarda kaldım. Günlerdir eve gidemiyorum. Gitar çalıyorum ki yol parası toplayayım. Bir de yani söyleme sayıp ben biraz baby face'im. Tacizler. Şimdi burada onu şey yapmak istemiyorum. Mehmet Ali Bey. Neredesiniz? Yani tacizler oldu.
Anlıyorum canım.
Bir sürü elli kollu. Homeless oldum ya. Yemin ediyorum homeless oldum yani.
Homeless'ı biraz açar mısınız?
Homeless işte evsiz barksız.
Ha, anlıyorum. Evsiz barksızı biraz açar mısınız?
Ya işte yersiz yurtsuzum manasında.
Ha, yersiz yurtsuzu biraz açar mısınız?
Oğlum sen ne mi taciz edeceksin lan?
Yanlış anladınız, yanlış anladınız.
Uzak dur. Değme.
Bir şarkı çalmak ister misiniz bize? Bir şarkı.
Çalarım.
Ha, çal.
Çalayım mı?
Çal.
Çalayım işte.
E çal hadi.
At bir bozukluk çalayım Allah Allah.
Ha, pardon, pardon. Al kardeşim.
Oğlum bu ne? 100 lira bende de var. Hayvan benim ihtiyacım olduğundan mı yapıyorum ben bunu ya? Bozuk para ver.
Pardon, pardon. Pardon, buyurun, pardon.
Tamam senin için geliyor.
Hadi. Ya tamam, tamam, tamam. Anlıyoruz ki Gülki sevgilimi söyleyecek. Baydınız. Tamam, yeter, yeter.
Bir dakika. Bir dakika. Al. Paran kadar konuş istemiyorum. Caz versiyonu bu bak. Dinle bak.
He.
Göke. Yeah.
Ya yürü git, bir de zenci gırtlağı yapıyor hayvan. Yürü.
Çok acıdı lan, dur ya.
Söz sende biraz, söz sende.
Çok ilginç sevgili seyirciler. Şimdi de kameralarımızı zıp çıktı köyüne çeviriyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu köyün erkekleri karda kışta üstü çıplak geziyor. Ve bunu şifalı olarak nitelendiriyorlar. Şu anda zıp çıktı muhabirimiz Zeynep'e bağlanıyoruz. Evet Zeynep, söz sende.
Aşkım ben de seni çok seviyorum.
Canlı yayında bir aşk mı doğuyor yoksa?
Bir an cep telefonuyla konuşuyordum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kapat.
Ama ümit verdin.
Bir an bunu daha önce konuşmuştuk.
Ne bileyim sen bir anda öyle deyince ben üstüme alındım. Evet Zeynep, sendeyiz.
Evet biraz söylediğin gibi yanımızda köylüler var ve karın şifalı olduğunu iddia ediyorlar. Evet Hamdi Bey, şu anda çok normalmiş gibi üzerinize kar sürüyorsunuz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi biz böyle ısınıyoruz. Şimdi kar çok sağlıklı olduğundan en güzel yöntem bak. Bakın kıçımız ne kadar diri, görüyor musun? Ha.
Beyefendi buna gerek var mı peki?
Tabi o böyle böyle ovuşturuyoruz birbirimizi. Ama siz sakın ola erotik çağrışım diye algılamayın lütfen. Lütfen.
Rusları görmüyor musunuz? Çocukları doğar doğmaz buz gibi suya atıyorlar. Nasıl çocuklar oluyorlar var ya. Vallahi bir yavru versene ben bile besleyeceğim ha.
Kesinlikle.
Beyefendi bu arkadaşınıza ne olmuş böyle kalmış?
Ha bu bizim Metin. Öldü galiba. Kar çok sağlıklı olduğundan konduramıyoruz ya. Bir şey söyleyeceğim. Ölü olunca kalp nabız atmıyor değil mi?
Bir an buranın halkı çığırından çıkmış, ben kaçıyorum.
Ne çığırından çıktık ya, biz karı seviyoruz.
Ne?
Karı, karı, karı seviyoruz, karı.
Biz karı seviyoruz, karı. Ya sen yanlış anladın gerçekten sen yanlış.
Gel buraya bir dakika. Hamdi, Metin'i unuttuk.
Harbiden. Nasıl götüreceğiz biz bunu?
Devir bana. Devir, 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 devir.
Oğlum düşürmeyesin.
Devir, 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 devir.
Evet sevgili seyirciler, ana haber bültenimiz tüm saçmalığıyla devam ediyor. Şimdi de sırada Anadolu'nun ücra bir kasabasında uzun yıllar yaşayan, 151 yaşına kadar yaşayan bir hanım var. Muhabirimiz Murat, Anadolu'nun ücra bir temsilcimiz. Evet Murat, söz sende.
Evet bir an. Su gelir güldür güldür. Ya da gider paldır küldür. Red Kit'in atının adıydı Düldül. Çok uzatma yoksa öper seni Azer Bülbül. Sevgili izleyenler, Dubara köyündeyiz. Ve 151 yaşından gün alan Zarife anamızla beraberiz. Zarife ana, bu kadar uzun süre yaşamak nasıl bir his?
Vallahi yavrum 151 yaşındayım ama kendimi hala 18'inde gibi hissediyorum.
Estağfurullah Zarife ana, o sizin bunaklığınız.
Yok yok, bildiğin gibi değil. Gençken köyün bütün delikanlıları benim peşimde koşardı.
Bu tiple mi? Resim.
Bak inanmıyorsa al resim.
Gençlik resminiz mi bu?
Evet.
Oy! Of, köyün delikanlı yaratık falan mı seviyorlardı? <laughs>
Köyde tek genç kızım ben olduğumu düşün.
Ama yine de... <laughs> Pardon, çok affedersiniz de bende yani 10 tane libido olsa bir tane... <laughs> Sinirim bozuldu.
Ne oldu yavrum?
Pardon, sinirim bozuldu, özür dilerim. Of, bu ne lan? Zarife Ana, uzun yaşamınızın sırrı nedir, ona geçelim.
Ben 100 yaşıma...
<laughs>
Yavrum.
Pardon.
Ben 100 yaşıma...
<laughs>
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Tamam dur, sen şunu kaldır Zarife Ana. Al, tamam gitme dur. Al. Evet 100 yaşına kadar.
Ben 100 yaşıma kadar normal yaşadım. Yani 100 yaşından sonra benim vücudum kendi kendini yenilemeye başladı.
Nasıl yani Zarife Ana?
Şimdi bak mesela kolumu kır.
Kolunuzu mu kırayım?
Kır kır kolumu kır.
Kolunuzu nasıl kırayım Zarife Ana şimdi anlamadım. Nasıl kırayım?
Kır kır kolumu kır.
Nasıl kırayım Zarife Ana sizin kolunuzu ben canlı yayın?
Vur vur kır ya kolumu kır.
Allah Allah!
Bak şimdi bu kol böyle sallanıyor ya.
Evet.
Şimdi bir iki saniye bekleyince hık vık zık. Şimdi bak bu eskisinden daha iyi, daha sağlam oldu.
İnanılır gibi değil sevgili Kanal D izleyicileri. Şu anda mucizevi bir olaya tanık oluyorum.
Boynumu kır.
Anlamadım.
Kır kır boynumu kır.
Boynumu kır diyor sevgili izleyiciler. Boynunuza sık, boyun ölümcül bir şey.
Boynumu kır ya kır boynumu kır.
Ama Zarife Hanım benim ya canlı yayında beni katil mi yapacaksınız Zarife?
Ya boynum.
Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim. Zarife Ana.
Bak şimdi şu anda benim ölmüş olmam lazımdı. Bak bir iki saniye bekleyince hık bık zık.
Evet. Sayın Birant da şaşkınlık içinde sevgili izleyenler. Kanal D ekranlarında...
Kalbimi kır.
Ne oluyor ya?
Kalbimi kır.
Kalbinizi.
Kır kır kalbimi kır.
Zarife Ana, ben sizin kalbinizi kıramam.
Kır kalbimi kır.
Kalbimi kır diyorsunuz. Nasıl kırayım ben?
Ya kır kalbimi kır işte.
Aman be, al ihtiyar, moruk, işte fosil, petrol, cahil, bunak.
Ne yaptın sen ya? Ya çok üzüldüm şu an. Bak şimdi bir iki saniye bekleyince bak bak bak. Ya sen ağzına bal damlıyor yavrum evladım.
Sevgili izleyenler, işte Zarife Ana'ya şahit oluyorsunuz. 151 yaşından gün almasına rağmen hala...
151 yaşındayım ama çok yalnızım. Çok yalnız olmasam 200'e doğru yardıracağım.
Evet, bu tatlı, bu tatlı Zarife anamızın derdine ortak oluyoruz sevgili izleyenler. Eğer kendisiyle birleşmek...
Çekimden sonra ne yapacaksın sen?
Kanala gideceğim Zarife Ana.
Az kal benimle.
Yok, sağ ol, teşekkürler.
Az kal, az kal.
<laughs> Ne yapacağız Zarife Ana?
Senle ben beraber ibreyi 200'e vurduracağız.
Evet sevgili izleyenler, şu anda herhalde haberi...
Yumurta gibi oğlansın Allah'ıma, kal sen.
Ya tamam, teşekkürler.
Kal kal sen benimle kal.
Oha, domuz gibi de kuvvetli sevgili izleyenler.
Kal sen. Az kal, az kal.
Evet, Birant.
Murat.
Birant. Birant orada çekmiyorsun, çeken bir yere geç.
Murat. Duyuyor musun?
Bittim ben.
Evet sevgili seyirciler, bir Kanal D ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Madem Murat okumadı, final manisini ben okuyayım. Tavukları besler darı, Ankara'nın meşhurdur karı, tavlada sallayarak at zarı.